Sofralarımızın baş tacı bamyanın artık tadı kaçtı. Elimde gördüğünüz sofraların vazgeçilmezi bamyanın fiyatı bundan 4 ay önce yaklaşık 170 liradan satılıyordu. Şu an ise 400 liradan satılıyor ve artık vatandaş bamyayı gram ile alıyor.
He, konuşacağım.
Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Uzun Çarşı esnaflarından Arif Karaboğa.
Arif Bey, bamyanın fiyatı ne kadar?
Bamyanın fiyatı şu anda 400 milyon lira. Bundan 5 ay önce 170 liraydı. Ben de anlayamadım nasıl yükseldi, fiyatlar birden arttı.
Yani 170 liradan 400 liraya mı çıktı efendim?
Evet, 170 liradan 5 ay içinde 400 liraya çıktı.
Peki insanlar alabiliyor mu?
İnsanlar zaten kilo kilo alamıyor yani. Geliyor adam 100 gram alıyor, bir yemeklik alıyor. Vatandaşın gücü yetmiyor, vatandaşın alım gücü yok.
Satışlar da düşüyor tabii.
Satışa da illa ki tabii öyle 400 lira olunca vatandaş alamıyor yani. Pahalı geliyor vatandaşa. Zaten alım gücü yok vatandaşın.
İleriye dönük fiyatı düşer mi?
Mümkün yok. Yani bu yeni sezonda düşmediği gibi son sezonda da düşmez fiyatı. Herhalde 500 lira olur bu sene 7. ayda da.
Yani artık insanlar bamyada yiyemeyecek.
Gerçekten yani düğünlerde falan vazgeçilmez yemek de ama biraz zor olacak.
Bakliyatın fiyatları ne kadar efendim?
Bakliyatlar da yükseldi, evet. Bakliyatlarda da %50 falan zam var. İşte bulgur mesela biz 7. ayda 6 liraya satıyoruz. Şu anda 10 lira oldu kilosu.
Bulgur.
Bulgur olsun, fasulye olsun hepsinde yükseliş var fiyatların.
Fasulye ne kadar oldu efendim?
Fasulye 17 liraya çıktı. 13 liradan 17 liraya çıktı.
Kuru yemişin fiyatlarında değişiklik oldu mu?
Kuru yemişler de tabii onlar da yükseldi. Evet, onların da fiyatları arttı. Bayağı %50, %60 fiyatlar arttı.
Onlarda ileriye dönük düşme olur mu?
Düşme olmaz. Bundan sonra kesinlikle düşmez yani. Millet ucuz vermiyor. Pahalı alıyor, pahalı satıyor.
Bu fiyattan devam edecek.
Biz bu fiyattan çıkar yani, daha da çıkar yani. Bizim elimizde bir şey yok bu fiyattan.
Efendim baharat fiyatları daha önce ne kadardı, şu an ne kadar oldu?
Tabii baharatlarda da yükselme yani. Bütün ürünün hepsinde yükselme var şu anda. Fiyatlar bayağı yükseldi yani.
Şu an en çok yükselen fiyat bamyada mı?
Bamya da yükseldi, işte karabiber de yükseldi, pul biber de yükseldi, bakliyat de yükseldi, kuru yemiş de yükseldi. Hepsi yüksek yani fiyatlar. Vatandaş alamıyor, alım gücü yok.
Bunun yükselmesinin nedeni nedir efendim sizce?
İşler, vallahi ben de bilemiyorum. Yani stokçulardan mı şey kaynaklanıyor, mal yok ondan mı kaynaklanıyor? Ben de anlayamadım bu işte, bir şey anlayamadım ben.